Şehrimizin değerlerine sahip çıkıyoruz, tarihine sahip çıkıyoruz, insanına sahip çıkıyoruz, velhasılı şehre sahip çıkıyoruz. Tabii deprem olunca aklımıza sağlam konutlar, direnç şehirler geliyor. Ama bizler iki bin dokuz yılında göreve geldiğimizde kentsel dönüşüm master planı hazırlayarak bu çalışmaları başlattık. iki bin dokuzdan bugüne Osmangazi'de yetmiş beş bin sağlam konut inşa ederek vatandaşlarımızın sağlam konutta oturmalarının zeminini hazırladık. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı. Yeni dönemde de bizler on bir farklı lokasyon belirleyerek kentsel dönüşümü hep birlikte sürdüreceğiz inşallah. Diğer partilerin miting yapamadığı bir süreçte bizler bir meclis üyesi ofis açılışında onları kıskandıran bir kalabalık topluyoruz. Bu otuz bir Mart'ta Osmangazi'nin, Bursa'nın yeniden burçlara AK Parti bayrağının dikileceğinin müjdesidir. Allah razı olsun sizlerden.
Bu seçim gerçek belediyecilikle sanal belediyeciliğin bir seçimi olacak. Değerli kardeşlerim, bizim belediye başkanlarımız gerçek belediyeciliğin, Recep Tayyip Erdoğan'ın evet şiar edindiği bir belediyeciliğin örneklerini Bursa'ya kazandıran belediye başkanlarımız. Ve inşallah otuz bir Mart'ta yine AK Parti'nin, yine Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki bu kutlu davanın zaferiyle sonuçlanacak olan bir gün olduğunu, bir seçim olduğunu ifade ediyorum.
Biz milletimiz bizden ne bekliyorsa onun üzerine gayret gösteriyoruz. İşte belediyelerimiz bunun üzerine çalışmalarını sürdürüyor. Yarınlara dair, Türkiye'nin gerçek belediyeciliğine dair Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde inşallah otuz bir Mart akşamı hem Osmangazi'de hem Bursa Büyükşehir'imizde ve on yedi ilçemizde sizlerle birlikte destan yazacağız.
Sizlerden bu seçim sürecinde Osman Gazi'mizde Mustafa Dündar Başkanımıza, Büyükşehir'de Ali Nur Aktaş Başkanımıza bir kez daha Ak Belediyeciliğin, gerçek belediyeciliğin milletimize hizmet etmesini sağlaması için desteklerinizi bekliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ben meclis üyesi adayı olarak böylesine kadim bir medeniyete sahip, bir Bursa'mıza hizmet etme şansını yaşıyorum, mutluluğunu yaşıyorum. otuz bir Mart akşamı AK Parti bayrağını Osmangazi'de yeniden dalgalandırmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Osmangazi halkı hizmetin kimden geleceğini çok iyi bilir. Ve inşallah sandıkta tercihini yeniden bizden yana kullanacaklar.
Türkiye'nin büyük hedeflerini geçtiğimiz Mayıs ayında destekleyen vatandaşlarımızın şimdi o hedeflerin uygulama alanlarında, yerlerinde, büyük şehirlerde, ilçelerde de aynı hedefe doğru yürüyen, aynı programları benimsemiş, aynı mefkureye inanmış kardeşlerimizi iş başına getireceklerine inanıyorum. İş başında olanların da işlerini daha güçlü bir destekle devam ettirmelerini sağlayacak bir seçim sonucunu sandıktan çıkaracaklarına inanıyorum.